Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda Galatasaray'ın yeni transferi Cedric Bakambu'yu elimden geldiği kadarıyla sizlere anlatmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce Cedric Bakambu Galatasaray formasıyla bu sezon kaç gol atar? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Cedric Bakambu on bir Nisan bin dokuz yüz doksan bir tarihinde dünyaya gelen Bakambu futbola Ivry altyapısında başladı. Ardından Fransa'da Sochaux'a transfer olan Kongolu oyuncu bir dönem ülkemizde Bursaspor forması da terletmişti. O dönemleri hatırlar mısınız bilmem. Ancak Şenol Güneş önderliğinde Bursaspor hücumu çok güçlü ve çok gol atan bir takım haline dönüşmüştü. O performansının ardından Bakambu yedi buçuk milyon euro bedelle Villarreal'e transfer yapmıştı. İspanya performansı da çok iyi olan Bakambu ardından Çin furyasına katılmış ve kırk milyon euro bedelle Beijing Guoan'a transfer olmuştu. Tabi orada gözden çok uzakta kaldı. Sözleşmesinin bitmesinin ardından takımdan ayrılan Bakambu sırasıyla Marsilya ve Olympiakos formaları terletti. yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi üç tarihinde Arabistan'a transfer olan Bakambu burada hiç maça çıkmadan sözleşmesini feshetti ve bonservisini de eline aldı. Şimdi oyuncunun pozitif ve negatif yanlarına bakalım. Bakambu'nun pozitif yönlerine bakacak olduğumuzda öncelikle son vuruşlarını ele alabiliriz. Bitiriciliği yüksek bir isim olan Kongolu oyuncu Bursaspor döneminden hatırlayabilirsiniz. Savunma arkasına koşu atmayı çok seven ve sürekli gezen bir forvetti. Tabii ki şu anda yaşı gereği bu kadar hareketli olmasa da yine de savunma arkası koşularıyla çok rahat pozisyona girebiliyor. Bakambu güçlü bir oyuncu olmasıyla da çok fazla yıkılmıyor. Bunu bir pivot santrafor olarak düşünmeyin. Tabii hava toplarına da hakim ancak kule bir forvet değil. Ayrıca geçen sezon Okan Buruk Gomis'ten ötürü dört dört iki tercihini çok kullanamamıştı. Ancak Bakambu ile beraber bu sezon Galatasaray'ı saha içinde, özellikle iç sahada, geride ya da maç beraberken çift forvet dizilişleriyle de görebiliriz. Ayrıca ön alan presine de çok katılan Bakambu, defansif anlamda da pres yapan, ayrıca top kapan da bir oyuncu. Negatif özelliklerine bakacak olduğumuz zaman Bakambu eski kanat forvet oynarkenki dribling özelliğini artık merkeze geçince kaybetmiş gibi duruyor. Topla dribling konusunda çok iyi olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Ayrıca takım oyununa çok yatkın bir isim de değil. Biraz daha açacak olursam topu aldığı zaman arkadaşlarıma pozisyon hazırlayabilir miyim düşüncesinden nasıl şut vurabilirim düşüncesi oluşuyor. Icardi'nin diğer oyunculara yarattığı fırsatı Bakambu çok fazla yaratmak istemiyor. Genel olarak bakacak olduğumuz zamansa özellikle oyuncunun bedelsiz gelecek olması ve maaşının uygun olmasıyla olumlu bir transfer diyebiliriz. Zaten sezon içinde Icardi'nin yedeğinde kalması muhtemel bir isim. Daha önce ülkemizde oynaması ve ligle ülkeyi biraz olsun tanıması da büyük avantaj. Ayrıca Bakambu'nun oynayarak gelmesi, yani geçen sezonları boş geçirmemesi, hatta Olympiakos formasıyla geçen sezonu on sekiz golle tamamlamasından ötürü de ben bu transferi olumlu bir transfer hamlesi olarak görüyorum. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.